Merhaba yeni arkadaşlar. Yeni bir videomuzda hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Bugün de korsan arkadaşımızla güzel bir bölgeye geldik. Sabah beri araştırmalarımızı yapıyoruz. Gerçekten de bayağı bir yorulduk. Şimdi bölge güzel bir bölge.
Böyle bölgede
Şimdi korsan arkadaşımız birkaç yeri inceledik arkadaşlar. Burada birkaç yerden şüphelendik. Korsan arkadaşımızla beraber sizlerle beraber bir alan taramamızı kaldıracağız.
bugün gerçekten çok çetin ve uzun bir günümüz geçti. Ve Bismillah diyelim, bir araştırmalara devam edelim her zaman olduğu gibi.
Evet.
Zaten bak bu orman yolunda böyle bir yol var yani.
Burada tarihi bir yol var zaten. Burada böyle gidiyor bu tarihi yol. Evet. Ha.
Orada bir sinyal aldık.
Bu sinyal, dur bakayım bir de dur, bir daha dur bakayım şuraya.
Ben çünkü
Şu açıdan alayım. Ağaç kökü mü ne o? Ne var orada?
bunlar taş ama ne alaka bu yol üzeri. Zaten bak bu yol aynı böyle bu şekilde devam edip
Yol böyle tarihi bir yol.
ama ben tekrar şuradan da bir bakmak istiyorum. Şöyle aşağı gideyim. Alan taramamaz bizi.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi aynı yerden bir sinyal veriyor.
Yine aynı böyle. Bir de dedektörüne bakalım.
Bir de korsan arkadaşımız dedektörle baksın bakalım. Hazırsa dedektörün bir de dedektörle toprak ayarını yap.
Şu ağaçlara baksana ya. Bildiğin ağaç almış.
Ağaçlar da bayağı bir yaşlı yani.
Hocam bu arada sen de boş durma.
Yok, şimdi başlıyorum.
Okumaya devam et ki.
Önce bir dedektör sinyal versin, bir iki dakika okuyayım.
Zaten bugün yeterince
<clears throat> Yavaş yavaş. Ne olabilir burada?
değerine bakalım, ayrım yapalım. Değerli bir burayı bir gerçi sökeceğiz, bakacağız hocam.
Bir de şeyle gez.
Şimdi
Pointer'la gez.
ne varmış yani kaderde? Umarım araştırmalarımızın sonunda boşa çıkmayız yani.
Evet arkadaşlar. Bölge zaten güzel bölge. Bir tarihi bir yol var demiştik. Şöyle. Yol böyle devam ediyor.
Ama ne alaka burada? Bu.
Ya ufak tefek belki para olabilir, bir şey olabilir. Saklantı bir şey olabilir. Taşsa yol üzeri ya oğlum.
Hocam koyun bir şey yok. Ya zaten bizim Şeyimiz eşkıya. Öyle büyük bir hazine şeyinde değilik ya. Eşkıya kalıntıları.
Bana kadar geldi.
Ah, bu dağlar da bizim tarihi. Hocam oku oku durma. Bir gün ta şu karşıda da bir kayalık var bak hocam.
Evet,
Alabilir mi kamerayla?
bayağı bir uzakta.
Bak uzakta. Oraya da çıkacağım yani.
İnşallah.
Çünkü aman. Aman hocam.
Ha. Yani günlerce gezip bir nokta bulamayacağımız zamanlar da çok olduğu zamanlar da oluyor arkadaşlar. Böyle sahaya çıktığım zaman
Dolu dönmüyorsun ya.
insan evinde bile sakladığı şeyi günler geliyor bulamadığı zamanlar oluyor yani.
Yani
Sen çıkmışsın 100 sene, 150 sene, 200 sene, belki 1000 senelik şeyleri araştırıyorsun. Bunu da hemen öyle bulmak kolay bir şey değil yani.
açık mı unuttun?
Pointer'ı açık unutmuşum. O yüzden bu işlerin de kendiye göre bir uğraşmalı şey yanları var.
Bu arada okudum. Korsan kardeş.
Bol bol oku ki
Okudum okudum, okuma bitti. Sıkıntı yok, devam et.
baskı altında gibi sanki dem yani. Yani
Ya kollarında derman kalmadı diyeceğim ya. Sanki dünyanın altından çıkacak gibi çalışıyor. Maşallah.
Korsan kardeş. Su iç istersen ya, nefes al.
Vay. Yumurta kalmamış ha. Bunu sağda çok gezdik ya. Hocam seninle bir yer değişimi yapalım biraz da sen. Şöyle mübarek
Bismillah ya Allah ya bismillah.
gücünle şöyle bir de seni deneyelim yani. Bir de bak arkadaşlar şöyle ormanın derinliğini göstereyim size. Gerçekten bugün bak bu yol böyle alttan yukarı böyle tarihi bir şekilde devam ediyor böyle yukarı. Hocam nasıl gidiyor?
Süper, şöyle bir sertlik var.
Oğlum nasıl bir yer bu? Burada bir taş üstüne mi denk geldik? Ne oldu bize?
Hocam orası böyle şey, kireç taşı gibi bir taş yani.
Aynen. Değişik bir yere denk geldik ya. Baksana.
Yüzümüze güler umarım da. Şöyle bir şeyler çıkardırız hocam bu. Gel hocam, sen mübarek adamsın. Sana fazla yormayayım ben ya.
Hadi ya.
Sen gel şuraya.
Yok şöyle bir sıkıntı bir yere denk geldik herhalde. Çok değişik bir toprak çıktı oradan ya hacı.
Evet hocam.
Hı?
Kireç kayası gibi böyle.
Bayağı yoruldun değil mi?
Yoruldum hocam.
Ya, sinyal verdi mi acaba? Bir saniye.
Şurada bir yerde şey vereyim.
Taş ama her yer.
Altı tank boş şey. Oo hocam bak bak.
Dur hele.
Bak bak şuna bak hocam. Vay maşallah bu neymiş hocam ya.
Bu ne lan? Bu ne?
Bunu bakacağız hocam, ne o temiz.